Temsilcileri, Jandarma Genel Komutanlığı'nın 183. kuruluş yıldönümü münasebetiyle davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun. Ersan Bey buyurun.
Bizler de bu nazik ziyaretinizden ötürü teşekkür ediyoruz. Bütün basın mensubu arkadaşlarımız olarak gününüzü kutluyoruz. Her zaman sizinle izliyoruz. Saygılarımla.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, çok değerli mesai arkadaşlarım. Ben de sözlerime başlarken her birinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bu vesileyle afiyet olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, malumunuz olduğu üzere bugün Jandarma Teşkilatımızın 183. kuruluş yıl dönümü. Bu münasebetle bugün Jandarma Teşkilatımızla beraber olalım istedik. Ülkemizin en ücra köşesinde gecesini gündüzüne katarak bu milletin huzuru için, bu milletin refahı için, bu milletin güvenliği için 24 saat esasına dayalı mesai mefhumu gözetmeksizin görevi başında olan bir teşkilatımız bizim Jandarma Teşkilatı. En önemlisi de bizim Türk devlet geleneğinde çok önemli tarihi süreçlerden geçmiş 183 yıldır bu milletin gönlünde ayrı bir yeri olan teşkilat. Hani imparatorluktan devraldığımız önemli bir müessesemiz. Tabii böyle bir önemli müessese yıllardır bu millete hizmet etti. Hani derler ya, türkülere de konu oldu, romanlara da konu oldu, hikayelere de konu oldu. Bu milletin hafızasında, bu milletin kodlarında ayrı bir anlamı ve yeri olan bir teşkilatımız. En önemlisi de bu milletin derdiyle dertlenen, bu milletin tabiri caizse işiten kulağı olan, yine bu milletin gören gözü olan, hani en ücra köşede devlet nerede diye hissettiğinde anında onun devletin şefkatini, merhametini en ücra köşedeki vatandaşımıza ulaştıran önemli bir güvenlik teşkilatımız bizim jandarma teşkilatımız. Yıllardır bu millete hizmet ettiler. Ailelerinden fedakarlıkta bulundular. Yeri geldi canlarını feda ettiler. Ama Allah razı olsun bu memleketimizin semalarından ezan sesi de eksilmedi. Bu memleketin semalarından kutsal bayrağımız da 24 saat dalgalanmış oldu. Bu güvenliğin sağlanmasında da en büyük emek sahibi olan bizim teşkilatlarımızın başında geliyor jandarma teşkilatımız. Ben bu vesileyle Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimizden vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta kalanlara da sağlıklı uzun ömürler diliyorum. İlimizde 1319 personelimizle biz jandarma teşkilatımız görev yapıyor. En üst komutanından en alt kademesine kadar biliyorsunuz artık iyice profesyonellen bir teşkilat oldu. Toplamda 83 civarında 83 tane erimiz var jandarmada.
Evet Sayın
Bunun dışındakiler tamamen bizim rütbeli personelimiz. Yani subayından en alt düzeyinde uzman erbaşına kadar hizmet veriyorlar.
Uzman Erbaş.
Son yıllarda gururumuz olan bir teşkilat. Tüm teşkilat yapısıyla, teknolojik donanımıyla, tüm personeliyle hem önleyici kulluk hizmetindeki aldığı mesafe hem de olaylar olduğu andan itibaren ani müdahaleleriyle ve ondan sonra da olayların çözümü noktasında yaptığı çalışmalarla ve vakıf olduğu birikim ve tecrübesiyle ve en önemlisi de teknolojiyle şu an hem faillerin aydınlatılmasında hem de olayların önleyiciliğinde gerçekten gıpta ettiğimiz, gurur duyduğumuz bir seviyeye gelen bir teşkilatımız. Bölgemizin gerek dağınık yapısı, yerleşim yerlerinin dağınık olması teşkilatımızın bazen zaman zaman işini zorlaştırsa da ama arkadaşlarımızın fedakarca yaptığı çalışmalarla Allah'a şükür bugün evlerimizde huzurlu bir şekilde uyuyabiliyorsak, bugün ilimizin en ücra köşesine rahat bir şekilde ulaşımımızı sağlıyorsak bu teşkilatımızın çok ciddi emeğinin olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geldiğimiz nokta itibarıyla son yıllarda biraz önce de ifade etmeye çalıştığım gibi çok güzel fiziki mekanlarıyla ki Sayın Bakanımızın burada gerçekten Süleyman Soylu Bakanımızın çok ciddi katkıları var. Özellikle ilimize yapmış olduğu desteklerle karakol binalarımızın hem bölgemizin mimarisine uygun o dönüşümü noktasında hem de özellikle bizim lojistik anlamda başta araç, gereç ve teknolojik donanım noktasında sağlamış olduğu katkılarla bugün Trabzon ilimizde de gurur duyacağımız bir seviyedeyiz şu an. Allah'a şükürler olsun. Bu noktada da emeği geçen herkese, başta Sayın Bakanımıza da şükranlarımı özellikle arz etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, En son hepinizin malumu, biliyorsunuz jandarmamızın yine işin sekreteryasında ve en önemli hafızasında olan biliyorsun başlatmış olduğumuz bir slogan vardı. Mutluluğa kurşun sıkma sloganıydı. Sayın Komutanımız, Adem Albayımız bu süreci başından beri işin başında bulunarak işte yaşamış olduğumuz o acı Emir Yuşa yavrumuzun bir kahpe kurşunla, bir maganda kurşunuyla vefatından sonraki süreçte bizatihi işin başında yönettiği bir sürecin nasıl ülkemizde dalga dalga yayılarak bugün bakanlığımızın da en son paylaşımıyla geldiği safhada sizlerin takdire şayan bir şekilde bizim bu sloganımızı paylaşmanız, bunu sahiplenmeniz, bunu vatandaşlarımıza ulaştırma noktasındaki sizin duyarlılığınız bizim için gerçekten çok kıymetliydi. Bu noktada da ben bu vesileyle sizlere teşekkür ediyorum. Yani bugün biz bu dünyaya mal olan Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamasında hani bir burun kanamadıysa, bir tane adli vaka olmadıysa burada sizlerin de sağduyulu bir şekilde bu kampanyamıza sahip çıkmanız sayesindedir. Burada çok ciddi katkılarınız oldu. Bunun farkındayız. Onun için bu kampanyamıza desteğiniz, bir tane burnun kanamamasında yapmış olduğunuz bu katkı bizim için takdire şayandır. Ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yine Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız o ekibin içerisinde sağ olsun sizler adına duyarlı davranarak o komisyonumuzda bizatihi ciddi fikirleriyle Trabzon Üniversitemiz İletişim Fakültemiz, emniyetimiz, sivil toplum kuruluşlarımızla beraber, Büyükşehir Belediye'mizle beraber bu süreci beraber yürüttük arkadaşlar. Ve inanın ben bu kadar olacağını da inanın tahmin etmiyordum. Yani işin gerçeği, evet bir şey başlattık ama bu kadar sahiplenileceğini de açıkçası çok tahmin etmiyorduk. Ama sağ olsun her kesimin demek acısı var. Bu konuda her kesimin üzüntüsü var ve buna her kesim sizlerle beraber sahip çıkarak bugün ki gelinen noktada hani kamuoyunda tabiri caizse öyle bir algı oluşturulmaya çalışılıyordu ki işte Trabzon'da yer yerinden oynar, işte acilleri ayağa kaldıralım, alarmda olsun, işte ne olacağı belli olmaz gibi bir algı tamamen ters yüz edilerek ve huzur içerisinde bu şampiyonluk kutlamaları devam etti ve Allah'a şükür hiçbir sıkıntı olmadan da bu süreci hep beraber yönetmiş olduk. Değerli arkadaşlar, tabii Trabzon'umuz başta Tüm ekip arkadaşlarımızla, emniyet ve asayişimizle son yılların en huzurlu günlerini yaşıyor. Burada jandarmamız, emniyetimiz başta olmak üzere arkadaşlarımızın gerçekten çok fedakarane çalışmaları var. Bunda da sizlerin zaman zaman katkılarını da hissediyoruz ve görüyoruz. Yapmış olduğunuz paylaşımlar, bu noktadaki duyarlılığınız da bizler için rehber oluyor. Sizlerin bu konudaki haberleriniz bizim için de tabiri caizse önümüzü görmede ve alacağımız tedbirler ve önlemler noktasında da bizim için gerçekten önleyicilik açısından da ciddi katkıları oluyor. Bundan dolayı da ben sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar Jandarma Teşkilatımızın 183. Yıl dönümünü ben tekrar tebrik ediyorum. Aileleriyle birlikte huzurlu ve mutlu günler temenni ediyorum. Sizlere de ben teşkilatımız adına bu anlamlı günde bu yemeğe teşriflerinizden dolayı da tekrar her birinize teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun diyorum.